Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğlence simülatörü oynuyoruz. Yani burada sadece eğleniyorsunuz, o kadar. Şimdi bakın. Ölme bu Türk olsa, bu çocuk Türk olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk Türk YouTuber olsaydı beğenirdiniz değil mi? İşte bu çocuk Türk brosu. Ama beğenmezseniz bu olur. Evet. Arkadaşlar şu makineler ne alaka diyorsanız böyle içine düşüyorsunuz. Böyle etrafa böyle tıklıyorsunuz ve sizi böyle duvarın içine sokuyor. Ve babam da oyunda ama onu bulamıyorum.
Hop, ben yukarıdayım bak. Hop atlayacağım aşağı.
Babam neredeymiş bir dakika.
Şu yürüyen merdivendeyim evet.
Tamam. Tamam şey yap. Atla.
Atlıyorum.
Öyle değil.
Oo, fena düştüm Mehmet.
Arkadaşlar babamın ekranına baktım. Kemiğine fena kırdım. Şimdi baba orada kal. Kal orada, seni gördüm. Sabit dur. Ya saklambaç <laughs> oynamıyoruz ki. Arkadaşlar bakın kızları toplamış önüne hemen. Gel buraya gel.
Gördüm seni Mehmet.
Gel gel yanıma gel.
Gördüm oğlum.
Yanıma gel. Gel yanıma.
Oo, fena uçtum Mehmet. Bir uçuşu
Yanıma düştü.
Şu şeyin içine binelim Mehmet. Yetişirsek. Şuna binemem.
Yo yo o şey salla salla.
Gel gel.
Ya ben havaya uçtum senin yüzünden.
Gel bunun içine bindim ben.
Ya ben senin için. Ya arkadaşlar babam şimdi o dönecek ha. Ortada Dur gelmek üzereyim.
Tamam atla gel. Atla gel yanıma.
Baba orada dönecek ha fena.
Tamam dönsün. Geldin mi?
Birisi geldim.
Hadi uçalım o zaman.
Arkadaşlar Bero yazıyor. Babamı gördüm bakın zıplıyor o da. Zıplama zıplama. Zıplama daha çok sallanıyor. Ya dikkat et. Sallanacak. Arkadaşlar oyun kasıyor bu fena.
Çabuk düşmeyelim Mehmet.
Ben düşmüyorum.
Lan biri.
Dayanıyor. Baba sen gittin mi?
Yok.
Dayan ortalarda kal. Bu çok fena. Ortadayım. Sabit duruyor. Arkadaşlar bu ayağa kalkamadı. İnin ya biriniz. Ne oluyor? Buga girdi oyun arkadaşlar. Kalkamadık bir türlü. Bu ne ya? Koca şeyde biz kaldık böyle. Ya ne oluyor ya? Anlayamıyorum oyun.
Ya baba ya in bundan in, boş ver.
Lan. Allah ezildim Mehmet, altında kaldım.
<laughs> Salıncakta. Yuttum onu.
Bizi attı lan.
Attı. Evet. Baba neredesin? Dur orada dur.
Gel meydandayım gel.
Geldim yanına. Gel. Şimdi seninle saklambaç oynayalım mı?
Bence gidelim şu şeyler topun içine girelim.
Hayır hayır. Sen topun içinde say o zaman. Gel topa içine gir. İçine gir. Benim gibi. Nasıl öldüyse. İçine gir. Atla, ateş et demedim ya, kendini havaya attı. Ben niye öldüm?
İşte merdiven var, ona çıksak.
Bazen 10'a kadar say, ben de saklanacağım. Tamam mı?
Tamam.
Say bir yerde.
Merdivenin üstüne gidiyorum ben şimdi.
Tamam. Arkadaşlar beni burada asla bulamaz. Beni burada asla bulamaz. Hem de asla bulamaz. Haritayı böyle seyrediyorum ama çöp kutusu yüzünden. Geliyor mu?
Bakıyorum sana, yukarılardan seni arıyorum.
Bulamazsın ki, sana ipucu şu dev apartmanın oralarda bir yerdeyim. Alt taraflarda. İnmen lazım ha beni bulabilmen için ha. Arkadaşlar beni burada az. Birisi korona olmuş bağırıyor bakın. Nerede ya bu? Arkadaşlar babamın ekranına bakıyorum. Uzaktasın. Dur.
Yaklaşıyorum sana, merak etme.
Dur dur. Ya dur bir. Dur ekranı bırak be. Bırak ekranı. Ya bırak.
İşte geldim oğlum sana doğru.
Ya ben şurada bir yerdeyim. Niye ipucu verdim? <laughs> Ya ekranı yakınlaştırsana. Yakını bırak. Arkadaşlar bir sorunumuz var şu anda. Oy. Heh. Yaptım. Tamam. Şuralara bir yerlere bak. Bak tam şu bölgelere bak. Arkadaş.
Çöpün içinde misin yoksa? İşte buldum seni.
Ya oldu ya.
Dakika bir gol bir. Mehmet'i buldum burada arkadaşlar.
Ben sayacağım arkadaşlar bu sefer. Binanın içinde sayacağım hem de. Şöyle duvara bakarak. Nereye saklanıyorsan saklan. Seni her yerde bularım. Ama bu arada ipucu da var. Arkadaşlar dikkat eder. Arkadaşlar ekranı yakınlaştırdı.
Ve onu bir türlü bulamıyorum ya. Acaba nereye gidecek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan sobe. Oy. Ekran şöyle yapıyorum ki rahat görün. Sen de mi çöpe saklandın? Yo. Nerede ya bu? İpucu ver, nerelerdesin?
Bilemem.
Hayır, ben sana söyledim, söyleyeceksin.
Çok yüksek bir yerdeyim.
Yüksek mi? Nasıl yüksek? Acaba aşağı... Yok. Evet arkadaşlar. Hadi ya, hadi hadi hadi. Çık çık çık. Arkadaşlar bu... Sen bina hala çık.
Bir binanın tepesinde.
Demek ki burada değil.
Allah, düştüm aşağı.
O da düşmüş. Bir şey gördüm sanki. Acaba babam mı o? Nila ne yapıyorsun? Üstünde bir şey yok hatta. Üstüne bir şey giy. Dışarıdasın. Ayıp.
O seni gördüm.
Seni görmüştüm ben zaten. Arkadaşlar şu tam gölge bölgedeydi. Say bir yerde.
Buldun mu beni ki?
He, buldum.
Nerede buldun?
Arkandayım. Arkandayım, haberin yok.
Beni kimse yakalayamaz.
Ya arkandayım, baksana.
Lan lan ne yaptın lan beni?
<laughs> Düştü.
Aşağı düşürdün. <laughs>
<laughs> İşte buradasın. <laughs> Suratına basıyorum ilk yardımı. Hadi say.
Gelsene, beni takip etsene.
Hayır, sen sayacaksın.
Binanın tepesine bir çıkalım, gel.
Hayır, sayacaksın.
Gel sen yanıma.
Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yavaş say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan sobe.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi yere düştüm. Beni bulamazsın. Buluyorum. <laughs> Bulamaz ki. Arkadaşlar şu anda babam beni aramak için yalvarıyor şu anda. Ama aşağı düştüm. Aa! Aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar babamı gördüm.
Nerede gördün beni?
Söyleyemem.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar babam daha geliyormuş, onun ekranında gördüm. Arkadaşlar ben onun ekranına bakabiliyorum da havaya uçtum. Arkadaşlar açın kardeşim yolu. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar asla gidemeyeceğim bir yere gittim. Haritanın sonuna gittim arkadaşlar. Dünyanın sonuna gittik. Arkadaşlar birileri birbirlerine sinirlenmiş. Ağlıyorlar hatta. <laughs> Arkadaşlar bizi göremedi. Biz onu gördük ama o bizi göremedi. Ha. Baba beni aramak istiyorsan şu dev binaya bak. Oralarda bir yerlerdeyim. Arkadaşlar bizi asla hem de asla bulamaz. Hadi gel. Gel beni bul. Arkadaşlar giriyor bu arada. Giriyor. İlk katta. Onun ekranına arkadaşlar ben onun ekranına bakabilirim ama o benim ekranıma bakamaz. Çünkü o beni bulmaya çalışıyor. Ben de onun nerede olduğunu bileyim ki normal saklanda baştaki gibi oynayalım. Arkadaşlar bu arada bize bana bayağı yaklaşamadı. Hiç yaklaşamadı hem de. Ama hala çıkıyor o da benim gibi. <laughs> Beni bulamaz ki. Ha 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 hi hu ha ha hu hu ha ha hi hi hi. Ha ha hu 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 ha ha hu hu. Arkadaşlar bayağı çıktım ben. Ve şimdi hala çıkıyoruz da ne oluyor karakterime? Buga girdi.
Evet, bana bir şeyler oldu.
Ona da buga <laughs> girmiş. Buga girmiş arkadaşlar babam. Onu görüyorum. Ay, ya zıplama tuşuna bas kurtulursun. <laughs> Abi kurtuldu arkadaşlar o. <laughs> Arkadaşlar birileri şey yapıyor. <laughs> Havaya uçtu. Sen uç. Burası bize zor yeter. Uçalım.
Kardeşim beni bırak.
Buldum seni.
<laughs> Ya sen.
Ve yanındayım.
Ya arkadaşlar. Ben burada kalacağım. Hadi sayıyorum. Direğe bakıyorum yere. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Önüm arkam sol sol sobe saklamayan ebe. Kalktım. Acaba nerede ya bu? Allah! Hı? Siz görüyor musunuz acaba nerede? Acaba nerede ya bu? Anlamadım ben. Nerede ki bu? Aşağı atla anneme gel la. Gel buraya atlayacağım. Senin gibi uçacağım. Birisi Türk olmuş. Helal sana. Ben gidemedim. Hazırsanız ben de geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ekran çıktı. Ekran çıktı. Baba haberin olsun, seni zaten buldum. He. Şimdi o şeye bin. Koşu bandı gibi şey var ya, seni sürükleyen siyah. Ne haber? <laughs> Yaklaştım. Ebe. <laughs> Hadi son bir tur daha.
Hadi bakalım.
Say. Say. İçine gir.
1, 2, 3,
Bakma bana, kapa gözünü gerçekte.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama bu neden hep düşüyor?
Sağım, solum, önüm, arkam, saklanmayan sobe.
Arkadaşlar yürüyen merdiven var burada. <laughs> Şurada kalalım ki bizi bulamasın. Şöyle babamı seyredebiliriz. Ve buraya geldiğini fark ediyoruz.
İşte gördüm seni Mehmet, aşağı atladım.
Görmedin. <laughs>
İşte yanında ya.
Kemiklerim kırıldı.
Yeah, buradayım. Woo!
İlk yardımdı.
Kamikaze, wow!
Sen niye bana ilk yardım yerine beni daha çok öldürüyorsun? Havada uçuyor babam arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuz harikaydı. Baba oğul videosuydu.
Ve çok eğlenceliydi. Zaten eğlence simülatördü bu.
Yarın daha erken saatte daha çok video çekeceğiz sizin için. Lütfen beğenmeyi, like yapmayı unutmayın.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve yakınlarda babama da bir tane kanal açacağız.
Görüşürüz.
Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.